Merhaba arkadaşlar, yeni bir örnek projeye başlıyoruz. Örnek projemiz e, mobil haber sitesi. Mobil haber sitesi için seçtiğim e, haber sitesi yabancı bir haber sitesi arkadaşlar. Şu şekilde e, Wired şeklinde. Burada arkadaşlar menüler de var kendi içerisinde. Bunun mobil uyumu da var. E, şimdi burada haberlere baktığınız zaman şurada daha fazla haber seçeneği var. E, buna tıklıyorum. Burada bakın şöyle bir tasarım yapılmış. E, sol tarafta resim. Üst tarafta e, tarih, yayınlanma tarihi. Burada başlık ve açıklama var. E, ben buna benzer bir tasarım yaptım arkadaşlar. Buna uydurmaya çalıştım. E, ben de fark olarak üstte bir de arkadaşlar yayıncı, e, yayıncı yani bu haberi yazan, onun ismi de var arkadaşlar sağ tarafta tarihten sonra. Başlık var. Açıklamayı ben eklemedim. E, resim yine ekledim. Bu şekilde list view'de e, bunları gösterdim arkadaşlar. Göstereyim. Uygulamanı çalışır halinde göstereyim. Şöyle açıyorum uygulayı, uygulamayı. Bakın progress bar çalışıyor. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, burada bakın bir çizgi eklemişiz. E, kim tarafından yazılmış haber, onu da gösteriyoruz. Saat var, tarih var ve başlık var arkadaşlar. Benzer. E, benim baktığımda, incelediğim zaman e, zannedersem bir şey de var arkadaşlar. Bu e, haberi yazan e, kişinin de ismi olması lazımdı. Şimdi yok. Ben böyle bir tasarım yaptım arkadaşlar. Şimdi bu tasarımı yapacağız e, bu bölümde. Şimdi e, şurada herhangi birisine basıyoruz arkadaşlar. Tıklayalım. Tıkladığımız zaman bakın yeni bir aktivite açılacak ve haber detayı burada gözükecek arkadaşlar. E, burada kendi e, üstte barı var arkadaşlar ve burada menüsü de var. E, onun için biz ekstra bir şey yapmamıza gerek yok. Burada WebView kullandık ve WebView içerisinde arkadaşlar bu linki e, set ettik arkadaşlar ve e, gösterildi. Fakat ayrı bir internet tarayıcısında değil de uygulamanın içerisinde bakın en üstteki e, durum çubuğunun renginden de anlaşılıyor. E, uygulamanın içerisinde bu internet sayfasını açmış olduk. E, daha sonra burada bakın Action Bar, e, onu gizledik. Action Bar'ı kaldırdık. Burada ama Action Bar var. Böyle bir tasarım yaptık arkadaşlar. E, tasarımı da neye göre yapıyoruz? E, şimdi bakalım en altta arkadaşlar R S S bilgileri var. R S S seçeneği var daha doğrusu. Buraya tıkladığımız zaman bakın şurada R S S bilgileri var. Tıkladığımız zaman bize e, seçenekler geliyor. Bakın burada e, tamamı diyor. Burada bakın kategorilere ayrılmış hali var bakın. E, design diyor bakın. İş diyor mesela. E, bunun gibi arkadaşlar seçenekler var. Biz şu tamamını ilk seçeneği seçtiğimiz zaman arkadaşlar bize bakın bir X M L verisi geliyor. Bu X M L parse işlemini, X M L'den veri okuma, web servisten X M L verisi okuma işlemlerini daha önce yapmıştık. Onun yine benzerini yapacağız arkadaşlar. Çok farklı değil. Bakın burada itemlar var. Bakın şu item etiketine baktığımız zaman ok tuşu da var bakın. Ee, burada internet tarayıcımız bize açıp kapatabiliyor.
Bu etiketi. Bakın bu item etiketi buradan başlıyor. E, nereye kadar? E, şuraya kadar gidiyor arkadaşlar. Bakalım. Şuraya kadar gidiyor arkadaşlar. Ondan sonra yeni bir item başlıyor. Title'la başlıyor. Bakın dikkat ederseniz burada bakın title ilk önce haberin başlığı. Bunu alacağız biz. Bu bize lazım olacak. Daha sonra link açıklama e, kısmı. E, bu link de lazım olacak bize. Comment. E, şu tarih arkadaşlar. Yayınlanma tarihi. Bunu kullanacağız. E, yayıncı, creator. E, bunu kullanacağız arkadaşlar. E, ve burada en önemlilerden bir tanesi description. E, açıklama. Biz burada arkadaşlar açıklama kısmından ziyade e, resim kısmını alacağız. Bakın şurada resim linkini almamız lazım. Şu, e, şu resim linkini almamız lazım arkadaşlar. Bunu kullanacağız. E, peki bu description bu kadar büyük, e, yani daha fazla veri var burada. Sadece şu resim kısmını nasıl alacağız? Yani sadece şunları, şunu süzüp almamız lazım arkadaşlar. Onun için özel bir yöntem kullanacağız. Onu da anlatmış oluruz. E, bu şekilde arkadaşlar. Yani yapacağımız işlemler aslında e, bu haber sitesinin yayınladığı bu R S S e, web servisi diyebiliriz. Buradaki X M L verilerini çekip e, bunları parse edeceğiz ve list view'imizde e, özelleştirerek list view'imizi orada e, ekranda göstermiş olacağız list view'de. Bu şekilde arkadaşlar projemizin genel hali. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.